Peki Feridun abi, bu 2013 sezonunda biliyorsun yani herkesin bir hedefler vardır. Senin bundan sonraki ilk hedeflerin iş hayatında, sonra da siyaset hayatındaki hedeflerin nelerdir?
Şu anda 2013 yılındaki hedeflerimizin arasında iş hayatında genellikle malum bildiğiniz gibi bir kapalı halı sahamız var. Bu şahsıma ait olan bir yer değil. Küçük kardeşimle beraber şirketimiz var. Şirketimizin bir malıdır. Yapabildiğimizin en iyisini yaptık ama eksiklerimiz var, yok değil. İnşallah bu eksiklerimizi giderip Banaz'ın gençliğine daha güzel, daha iyi bir tesisi devamlılığını sağlamak. İşte gençlerin burada gelip eğlenmeleri benim için büyük zevk. Tabii bu ticarettir, karşılığında para kazanıyorum ama Banaz gençliğinde bir yerde sahip çıktım. İşte bir gencin gelip şurada bir kış gecesinde bir saat top oynayıp bir saat oturup kafeteryamda muhabbet etmesi, o kişinin bir saatinin, iki saatini buralarda değerlendirmesi benim için çok çok güzel bir olay.
Bilmez miyim?
Ha, aynı kişi böyle bir tesis olmasa bazı farklı yerlere gidip daha kötü bir alışkanlıklara sahip olabilirdi. Ben diyorum ki kendi kendime, ne mutlu bana diyorum, Banaz'daki gençleri kazandım. Banazlara böyle bir tesis vermekle Banaz'ın gençlerini kazandım. İnşallah bu gençler bunu devam eder diyorum. Bunun yanı sıra Uşak'ta yatırımlarımız var. Küçük kardeşim, şirketin başında olan küçük kardeşim Uşak'ta yatırımlarına devam ediyor. İyi gidiyoruz. Kazancımızı gençlerin doğrultusunda yatırımlar yaparak harcamayı düşünüyoruz. İnşallah bazı düşüncelerimiz var. İleride onları da gerçekleştirirseniz kendimi bahtiyar hissederim.